Merhaba sevgili arkadaşlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük yabancı oranının tablosuna bakacağız arkadaşlar. Bu tablo günlük yabancıların hangi hisseleri aldığını ya da hangi hisseden çıktığını, aynı zamanda haftalık, aylık ve yıllık değişimlerini de gösteriyor. İlk başta bakarsanız arkadaşlar günlük olarak burası 2.09.2020 bugün tarihi arkadaşlar. Pegyo'da 0.05 çok çok düşükken arkadaşlar 2.53'e kadar yükselmiş gördüğünüz gibi. İş Bankası'nda da aynı şekilde 0.31'lerden 2.56'lara kadar bir yükseliş görüyorsunuz. Berksen Yatırım'da 10.57'den 12.23'e giden bir yükseliş var. İşmen'de aynı şekilde 22.05'ten 23.60'a. Fener hisselerinde bir alış var. 1.78'den 3.23'e. Fener hisselerinde geçen hafta çıkış vardı. 6.17'lerden 3.23'e doğru gerilemişti. Hatta 3.23'ten 1.78'e doğru gerilemiş. Bugün ise 1.78'den 3.23'e doğru tekrardan bir yükseliş görüyorsunuz. Sönmez İplik'te 15.82'den 16.82 88'e yükselen bir yükseliş görüyorsunuz. Sönmez Pamuklu'da arkadaşlar 16.30'dan 17.34'e yükselen bir artışı görüyorsunuz. Etiyat aynı şekilde 9.58'den 10.57'ye. Despeç Bilgisayar 3.01'den 3.88'e ve Uluğun arkadaşlar 0.74'den 1.52'ye günlük olarak yabancı payı artan hisseler. Bunlar günlük artışlar oluyor. Günlük çıkışlara baktığınız zaman da Yapı Kredi Gayrimenkul 7.21'den 3.95'e en çok bu hisseden çıkılmış. Markadan çıkış var 10.29'dan 7.50'ye. Çuhadaroğlu Metal var arkadaşlar 15.61'den 14.52 azalmış. Kristal Kola 4.90'dan 3.95'e azalmış. CEO Event Media var arkadaşlar 12.12'den 11.18'e doğru bir azalış. Metro, Yükselen, Prizma, Kozal ve Batı Söke'de bugünün diğer çıkışları. Bunlar biraz daha çıkışlar daha az olmuş. Lakin en yüksek çıkışlar burada. Yapı Kredi Gayrimenkul en yüksek girişlerde PGO olmuş. Haftalık bazda baktığınız zaman Özbal'da arkadaşlar 13.80'den 19'a yükselen bir grafik var. Nibas'ta 3.92'den 7.60'a yükselen bir grafik görüyorsunuz. Sönmez İplik'te 13.24'ten 16.88'e doğru bir yükseliş var. Alcatel'de 4.14'ten 7.67'ye doğru bir yükseliş var. Alcatel'de bugün çıkış yok. Tamam. Pekyo'da hiç yokken 2.53'e doğru bir çıkmış gördüğünüz gibi. İş Bankası'nda 0.40'dan 2.56'ya çıkmış ICBCT. İşmen arkadaşlar 21.54'ten 23.60'a yükselmiş. Avrasya GYO 1.58'den 3.63'e yükselmiş. Simpam arkadaşlar 15.32'den 17.34'e yükselmiş. Ve Özderici GYO 11.78'den 13.78'e bir haftalık artan grafikler en çok Özbal'da artmış gördüğünüz gibi 5.20 oranında. Sağ tarafta haftalık çıkışlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz ilk etapta Birlik Mensucat var. 8.68'den 1.61'lere kadar gerilemiş. Burada gördüğünüz Yapı Kredi GYO arkadaşlar 7.80'den 3.95'e düşmüş. Trabzon Liman 4.49'dan 1.23'e doğru azalmış.
Yükselen 9.50'den 6.41'e doğru bir azalış söz konusu. Fener hisselerinde haftalık bazda 6.17'den 3.23'e azalmıştı ama bugün tekrardan bir yükseliş görüyoruz. Mipaz arkadaşlar 2.99'dan 0.10'lara kadar gerilemiş. Milpa ticari ürünler. TAV Havalimanları 67.25'ten 64.43'e doğru azalmış. Diğer azalan da arkadaşlar marka, Federal, İzmit, Piston ve de yaprak hisselerinin olduğunu görebiliyorsunuz. Aylık bazda baktığımız zaman Simpam arkadaşlar 7.61'den 17.34'e iki kattan fazla artmış. Arçelik 55.48'den 62.38'lere kadar yükselmiş. Sönmez İplik 10.30'dan 16.88'e doğru yükselmiş. Özbal 12.88'den 19'a neredeyse hepsi %50'den fazla artmış. Tekto arkadaşlar 0.13'ten 4.65'e doğru yükselmiş. Aylık bazlı bu. Aylık değişim şu an baktım. Burada da görebiliyorsunuz. Anel Elektrik 53.84'ten 58.33'e doğru yükselmiş arkadaşlar. Vertu 3.90'dan 8.38'e iki kattan fazla yükselmiş. Reysaş 21.50'den 25.81'e, Global Yatırım Holding 34.24'ten 37.78'e ve Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da 2.71'den 5.89'a aylık bazda yabancının katıldığı, yabancının alımını arttırdığı hisseler. Aylık bazda yabancının çıktığı hisseler de burada arkadaşlar. Kent hissesi var. Gördüğünüz gibi çok yüksek bir düşüş. Tüpraş var. 47'lerden 34.60'a doğru bir gerileme var. Orge 23.34'ten 11.67'ye. Trakya Cam 28.95'ten 17.76'ya düşmüş. Batı Söke 12.34'ten 1.57'lere kadar azalmış arkadaşlar. Kafein 12.69'dan 2.55'lere kadar gerilemiş burada da. Türk Telekom 55.76'dan 45.62'ye kadar gerilemiş. Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 33.45'ten 23.34'e azalmış. Naten 11.55'ten 1.50'ye azalmış ve CEO Event Media 21.12'den 11.18'e doğru azanlar. Ben yıllığa çok bakmıyorum arkadaşlar. İsterseniz burada göstereyim, bakabilirsiniz. Yabancılar son 2 gündür biraz yükseliş oldu. Bu hafta ile beraber 2 gündür bir yükseliş eğiliminde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüzde şu liste cari hisse yabancı oranları. Hissenin içinde yabancı ne kadar? Mesela Açsel'de arkadaşlar 5.05 çok yok. Ama daha yüksekler Aksa'da var mesela 39.14. Aksigorta'da var 43.80. Akbank'ta 51.92. Efes'te 71.28. Buradan bu listeden bunları görebiliyorsunuz. Ana Elektrik'ten 58 var. Arçelik'ten 62.38 yüzde. Arena %50'ye yakın. Aselsan %35. Avisa %92. Aygaz %66. Bimaş %64. Banvit %78. Coca-Cola %88. Buradan arkadaşlar şeyi görebilirsiniz. Şöyle ben size tekrar göstereyim. Rakamlar yorumlarda görüyorum. Yanlış bakıyorsunuz. Rakamlar sağ tarafta arkadaşlar. Soldan baktığınız zaman rakamlar solda değil. Bir arkadaş demiş ki Retalp'te hocam çok fazla yatırımcı var. Yabancı niye söylemediniz diye de. Şöyle baktığınız zaman Retalp'e gelelim mesela. 0.44. Arkadaş buraya almış 54.50 diye. Eğer siz sola bakarsanız bunların solunda bir rakam yok arkadaşlar. Rakamlar yabancı oranları sağda. Bakın buradaki sağda. Buradaki sağda. Buradaki de, buradaki de, en son buradaki de kendi sağında. O yüzden karıştırmayın. Retalp'te şu an yabancı yatırımcı yok. Baktığınız zaman bakalım başka hangi hisselerde var yabancı.
İş CT'de %45 arkadaşlar oranı. Koç Holding'de %72. Konya %55. Koza ve Kozal'da %50'den fazla yine keza. Logo'da %56. Mavi'de %73 var arkadaşlar. Migros'ta %43. Ray Sigorta %85. Yükseklere bakalım. Marshall %73. Medical Park %55. TAV Havalimanları %64 var arkadaşlar. Tire %73. Tofaş Otosanayi %62. Türk Traktör %60 civarında var. Ülker %90. Ulusay %80. Baktığınız zaman Yapı Kredi'den de %60 oranında var. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Bu videoları elimden geldiği kadar günlük akşamları çekmeye çalışıyorum. Eğer sizlere faydalı olacaksa, daha çok yabancı yatırımcı takip etmek isteyen yatırımcı kardeşlerim varsa bu videoları günlük çekiyorum. Eğer tekrardan kanala abone olmak isterseniz abone ol butonuna basabilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirim butonuna basabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.